Sevgili Siverek halkı, hepiniz on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinliklerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
El açtık, divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Bugün burada bizi yalnız bırakmayan çok değerli Siverek halkı, darbelerin ezanları değil, ezanların darbeleri susturduğu on beş Temmuz akşamı Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün altıncı yıl dönümüne vatan uğruna, bayrak uğruna, Türkiye aşkına meydanları dolduran siz çok kıymetli Siverekli hemşerilerimiz, bugün de bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu meydanları doldurduğunuz için öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kötülüğün ve hainliğin karanlık yüzünü bir gecede üzerimize oluk oluk akıtan, hayallerimize, rüyalarımıza, umutlarımıza ve gecele-, geleceğimize bombaların atıldığı, vatan evlatlarının kendi silahlarıyla, kendi kardeşlerini gökten uçaklarla, yerden de takla, tanklarla vurmaya çalıştığı, kendi evlatlarımıza sıkılan kurşunların aktığı ve ülkemizi elimize, elimizden almaya çalışan hainlere karşı kahramanca savaşan, direnen, darbenin seyrini değiştiren, ezanımıza, bayrağımıza ve vatanımıza sahip çıkan aziz şehitlerimizi saygıyla anıyor ve gazilerimize teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Güzel ülkemizin meydanlarını dolduran milyonlarla birlikte on beş Temmuz destanını ve kahramanlarını selamladığımız bu anlamlı günde dillerdeki duaları, Kur'an-ı Kerim tilavetlerini şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyor. Ezanımıza, bayrağımıza, bağımsızlığımıza sahip çıkan ve edebiyen şerefler yad edeceğimiz tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla yad ediyorum.
Sen vatan kahramanı, demokrasi şehidi. Yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi.
Vatanıma göz diken hain alçak mihraklar, susmayacak ezanlar, inmeyecek bayraklar. Rabbimin yardımıyla yükselecek nidalar, tıpkı olduğu gibi on beş Temmuz akşamı.
Unutana yine hatırlatırız. Senin kan kırmızı, ay yıldızı ak. Güzel, güzel, güzel. Arslanın dilinde, surlarda Ulubat.
Öyle bir makam ki kula yerilmez.
Es-salatu vesselam.